Orada ülkemiz yaralanmış kadın, çoluk, çocuk, bebekleri ülkemize getirmeye çalıştığı halde duyuyoruz ki vay efendim oradan Kudüs'ten kimseyi buraya getiremezsin. Hayırdır ya? Sen terörist ağzıyla mı konuşuyorsun ya? Kimin ağzıyla konuşuyorsun sen? Yani bu adamlar, bu bebek, çoluk, çocuk, ülkemiz bir oradaki yaralıları hastane bırakmadı adamlar. Yaralıları ülkemize getirecekler diye ortalığı yıkanlar var. Hayretle böyle dinliyoruz. Yıkıyor adam ortalığı. Getiremezsin onları diyor. Ve tekrar ben de dua ediyorum. Allah onları da bunu söyleyen mazlumları, ya bir gavur da olsa çukura düşmüş, mağdur olmuş, yolda kazada gördün ki otobanda kenarda çukura düşmüş bir adam. Vallahi billahi arabamı durdururum, alırım. Ha adam Hristiyandır, Rum'dur, şudur budur. Hangi inançtasın diye demem. Vallahi billahi alırım, arabama koyar, hastaneye götürürüm. Ülkem oradaki kadın, çoluk, çocuk, bebekleri Türkiye'ye getirmek için uğraşırken bakıyorsunuz adam ortalığı kaldı. Getiremezsin. Niye? Hayırdır ya? Hayırdır ya? Sen kime hizmet ediyorsun? Allah böyle hadsizlerin de müstahakkını versin inşallah. Böyle merhametsizlerin de müstahakkını versin ya. Ne hale geldik? Bakıyorsunuz gavur dediğin adamdan insaf çıkıyor, yanında zannettiğin adamdan da başka şeyler çıkıyor. Böyledir bu işler. Mevla Teala iyilerle kötüleri ayırt edeceğim diyor. Peygamberin yanında münafık çıkıyor, öbür taraftaki müşrik Müslüman oluyor. Müslüman gidersin, gavur ölürsün. Gavur olarak yaşar, Müslüman olarak ölür. Allah iman üzere yaşarıp iman üzere ölmeyi nasip eylesin. Günümüzde kanıma dokunduğu için söylüyorum. Bir Amerikalı dediğimiz adam, evet içerisinde zalim katiller var. Ama bakıyorsunuz ya bebek öldürmeyin, çocuk öldürmeyin diye feveran ediyor. Ortalığı yıkıyor. Bu bebek katilliğidir. Yani bir insanın kendi toprağını müdafası teröristlik olmaz. Biz bin dokuz yüz yirmili yıllar diyelim. Bu memlekette İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar bunlar geldiler, ülkemizi parçalamaya, perişan etmeye çalıştılar. Yani bu topraklar bizim. Fransız gelmiş, İngiliz gelmiş, İtalya gelmiş. E biz mücadelemizi verdik ve Kurtuluş Savaşı denildi buna. E şimdi bin yıldır, iki bin yıldır oradaki halk orada yaşıyor. Yahuda dediğimiz daha dün geldi buraya ve kadın çoluk çocuk öldürüyor. Oradaki halk hayat ölüm mücadelesi veriyor. Bütün dünya onlara terörist diyor. Allah aşkına bu nasıl bir sözdür ya? Söz vücut bulur. Mazluma terörist diyenleri Allah zalimleri onlara musallat etsin. Menfur bir şekilde ilim ilim inleterek ölümlerden ölüm aratsın Rabbim. Cuma saati inşallah duam tutar. Bebekler ölüyor, kadınlar ölüyor, yaşlılar ölüyor. Kurtuluş Savaşı'nda aynı şey. Yani soruyorum, bu memleket bu kadar mücadele verilmiş. on dokuz Haçlı Savaşı'nda ecdat şehit olmuş ve ondan sonra bütün halk toplanmış memleketin müdafası için. Aynı İngiliz gelmiş, Fransız gelmiş, İtalya gelmiş ve perde arkasında Amerika bunlara destek vermiş ülkemizi parçalamak için. Ecdadımız bu mücadeleyi verdiğinde kahraman oldular ki en büyük kahramandır. E şimdi Orta Doğu dediğimiz, Kudüs dediğimiz orada oranın halkı oranın yerli halkıdır, Filistinlilerdir. Öbürü gelmiş, İtalya gelmiş, İngiltere gelmiş, Amerika gelmiş, Fransa gelmiş ve orada önüne gelen kadın, çoluk, çocuğu, bebeği Diyorlar. Halk da bize ne yapıyorsunuz ya? Bizim canımızı alıyorsunuz diyor. Halk orada nefsi müdafaa yapıyor. Onlara terörist diyor. Kurban olduğum Rabbim, ben Allah'a şu saatte münacat ediyorum. Duam inşallah tutar. Mazluma, bebeği öldüren, yaşlı kadın, çoluk çocuğu öldüren, şu saatte göçük altında inim inim inleyen bebekler var. Kurtarın beni diyen o bebeklere, terörist diyenleri Mevla zalimleri onlara musallat etsin. İnim inim inleterek böyle kurtarın beni denildiğinde de sen teröristsin, azgın bir adamsın denilerek bu şekilde menfur bir akıbet ile meyus duruma Rabbim düşürsün inşallah. Ne diyeyim başka? Bu ne haldir ya? Amerikalı'nın vicdanı kaynıyor orada. Evet, orada zalimler var ama neticede halk inanılmaz gösteriler yapıyor. Elini kırmızıya boyuyor. Hayır diyor, katil olmayın diyor. Bakıyorsunuz aynı ortamda yaşadığımız memleket insanı hayır diyor, oradaki bebekler teröristtir diyor. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. İşte Gazze'de, Filistin'de, o topraklarda neler oluyor? Bunu hep söylüyorum. Şu anda insanlığın kendine gelmesinin göstergesi oluyor. İman ehlinden, iman ehliyle münafık kafirlerin içerisinde azılılarla merhametler ayıklanıyor. Merhametli gavura Allah iman nasip eder ki Rabbim nasip etsin. Müslümanım gönüllü zalimleri de Allah meyus bir şekilde Mevla boyunlarını devirsin inşallah. Böyle dünya acayip bir yerdir yani. Oradan bu tarafa gelir, buradan o tarafa gider. Diyemiz Allahul habise minat tayyib. İyiler kötüler ayıklanır. Senin yanında görünen hain, katil dostu ve bebeği öldürenin hayranı, öbür taraftaki de der ki hayır efendim, gavurluksa bu kadar gavurluk değil der, merhamete gelir. Allah onun merhametiyle iman nasip eder. Bu tarafta da adam zanneden kişinin bebeği, çoluk çocuğun ölümüne alkış tutanlara Mevla Celle Celaluhu da akıbetini hazırlamıştır. Allah son nefeste iman nasip eylesin. Rabbim mazlumun yanında durmaya muvaffak eylesin. Zalimin karşısına dikilmeye muvaffak eylesin. Cumanız cumanız mübarek olsun. Şu mübarek saatte Allah Orta Doğu'ya, İslam alemine tez zaman selamet nasip etsin. Şu cuma saati inşallah kalbimin derinliğiyle sağlam bir dua edelim. Rabbim yeryüzündeki hasreten mazlumların, Kudüs-ü Şerifimizin selametine Rabbim ülkemizi vesile eylesin. Amin. Askerimizi vesile eylesin. Amin. Bizleri de yapabileceğimiz bir şey varsa onlara vesile eylesin inşallah. Mazlumun selametine, zalimin gadrine Rabbim muvaffak eylesin. Rabbim bedeninize sıhhat, yuvanıza huzur, hayatınıza selamet, ömrünüze bereketler nasip eylesin. İslam alemine selamet nasip eylesin.